Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye onayı verdi, İsveç güç kazandı, resmen üye oldu. NATO karargahında dikkat çeken gönderme yer aldı. Değerli izleyenler, NATO'nun 32. üyesi olarak ittifaka katılan İsveç'in bayrağı Brüksel'deki karargahta yerini aldı. Stoltenberg konuşmasında Putin'in yanıldığını söyleyerek NATO artık daha güçlü ifadelerini kullandı. NATO'nun 32. üyesi olarak ittifaka katılan İsveç'in bayrağı Brüksel'deki karargahta yerini aldı. NATO karargahında yapılan törene NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç Prensi, İsveç Başbakanı ile kabine üyeleri, NATO'ya üyelik başvurusunda bulunan eski Başbakan Magdalena Andersson ve siyasi parti liderleri katıldı. Stoltenberg ve Kristersson törenden önce ortak basın toplantısı düzenledi. Stoltenberg, İsveç'in 5. madde koruması altında NATO'da hak ettiği yeri aldığını belirterek NATO'ya katılmak hem İsveç hem kuzey bölgenin istikrarı hem de tüm ittifakımızın güvenilirliği için iyidir ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in 2 sene önce Ukrayna'ya saldırdığında NATO komşuları üzerinde daha fazla kontrole sahip olmayı amaçladığını ifade eden Stoltenberg, ancak yanıldı. NATO daha büyük ve daha güçlü hale geldi dedi. Stoltenberg, NATO'nun İsveç'ten kararlı bir müttefik olması beklediğini vurgulayarak, nükleer silahlara sahip müttefiklerin sayısını artırmaya yönelik bir plan yok. Elbette mevcut konvansiyonel güçler karşısında duruşumuzu sürekli değiştiriyoruz. Ancak İsveç'te Baltık ülkelerinde olduğu gibi bir muharebe grubu oluşturma planımız yok ifadelerine yer verdi.